Oğlum gerizekalı değil, güzel bir kadın ya. Maşallah, hepsi sizin mi hanımefendi? Merhaba, merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Necat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi farklı bir oyun oynuyoruz. Zaten her gün farklı bir oyun oynuyoruz. Date Simulator. Kendimize manita bulacağız. Çok güzel manitalar yapacağız. Oyunun amacı tamamen manita yapmak arkadaşlar. Başta kendimize güzel bir yüz yapmamız lazım ya. Manitaların karşısına böyle çıkarsak büyük ihtimalle bizi taşlarlar. <laughs> Böyle yapak mı lan? Bence böyle yaparsak manitalar bizden etkilenebilir. Kız takipçilerimiz. Bence kız erkekler böyle daha yakışıklı. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazabilirsiniz ama bunu inceltek abi ya. Şöyle olsun. Heh. Şöyle olsun. Bu neymiş kanka? Bu ne? Çene. Çenesi biraz uzun olabilir. Biraz orta çeneye sahip olabiliriz. Bu ne? Bu da çenenin genişliği. Bence o da şöyle durursa güzel olur. Çok da mouse, Logitech mouse gibi durmasın abi adam. Heh, bu böyle iyi. Sonra geldik gözlere. Gözler mi bu? Bu nereye? Kulaklar. Kulaklar da çok uzun olmasın yani. Yarasa, vampir gibi gezmeye gerek yok. Bu ne ya abi? Kulakların büyüklüğü. Bu da böyle kalsın. Bunları ellemiyorum. Abi anasının nikahı böyle gezsek var ya her şeyi duyarız yemin ediyorum. Duyamayacağımız hiçbir şey olmaz abi. Gözler kalsın ya. Gözleri bozmaya gerek yok. Gözleri hiç ellemeye gerek yok. Abi bizim kaşımız niye yok? Ben bunu yeni fark ediyorum. Bir şey diyeceğim ama kaşı büyük ihtimal sağ taraftan ayarlayacağız. Kaşımız niye yok bizim? Vallahi kaş yok ya. Ama dur, kurt bakışlı, kurt bakışlı olalım biraz. Böyle. Evet, kurt bakışlı olmak istiyorsanız arkadaşlar benim yaptıklarımı yapın. Heat side. Evet, kafamızın kocaman olmasına gerek yok. <laughs> Böyle yapalım mı lan? Ya da şöyle falan böyle. Böyle gezelim etrafta. Bence bu kendi ayarında dursun. Hatta biraz ufaltalım, aynen böyle. Bu dur, bunu ufalt, bunu ufalt. Bu çok tehlikeli bir şey. Onu büyüttüğümüz anda manitalar bizden kaçabilir. Bunu da eski haline getir. 0.5'te kalsın. Jawline'ımız mı? Jawline herhalde bu. Jaws diyor. Bu da kalsın abi. Jaw size da kalsın. Çok bokunu çıkartmaya gerek yok. Moit ne? Dudaklar mı? Dudaklar da eski hali güzel abi. Noise burnumuz. Burnumuzu biraz düzeltelim evet. Kemerli buruna gerek yok abi. Burnumuzu düzelt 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 düzelt. Tamam. Gerçekten güzel oldu. Botokslu bir burnumuz varmış gibi duruyor. Kaydırak yapalım hadi. Oğlum bu niye hareket ediyor? Yarrak mısın sen? Bir dur ya olduğun yerde. Çok da kaydırak yapmayalım. Erkek adam bozar abi. Erkek adam bozar. Şöyle yazsın. Çok da kaydırak oldu ama yapacak bir şey yok abi. Hatta direkt rengini de siyah yapalım. Ayakkabıya geldik. Ayakkabı siktir, ayakkabı yok. Bu dinozor ayağı gibi. Vallahi dinozor ayağı gibi. Geldik isme. İsmimiz ne olacak? Tabii ki Necat Sins. Necat Sins yapıyoruz ismimizi. Niye? Çünkü gerçek hayatta da böyle biriyim. Gerçek hayatta da seksi biriyim. <laughs> Necat Sins yapıyoruz. Değişiklikleri kaydediyor musunuz? Tabii ki kaydediyoruz.
Dating simülatörü başlıyor arkadaşlar.
Görebilecekleri en seksi adamı getiriyorum.
Bundan sonra kadınlar benden korksun.
Bekleyin.
Oyundaki kadınlara
Bıktım artık her gün aynı yer diyor. Bıkarsın tabii. Bunu lağım gibi yerde kalıyorsun. Bugün itibaren hayatımdaki değişikliklere gidiyorum. Sıkıntı yok. Ben geldim dostum. Kurtaracağım seni bu pis hayattan. Seni bu cehennemden kurtaracağım. Dün yüklediğim uygulamayı kullanayım. Kullan kanka. Bu ne? <laughs> Finder Garaj Wiki mesaj. Finder uygulamasını açalım abi. Ama Finder açmadan önce ben Wiki'de geçmişime bakmak istiyorum. Bakamıyorum. Süper.
Yeterli param yok, biraz para kazanmam lazım. Aga Finder'a kaydolacak paramız yok lan. Vallahi Finder'a kaydolacak paramız yok. Biz rezil bir haldeyiz o zaman. M tuşuna bas ve haritayı aç. Tamam açtım. Oğlum arabayı itebiliyorum lan. F'ye basınca <laughs> arabayı itiyorum amına koyayım. Tam kaslı yaptık da bu kadar kaslı yapma gibi bir hedefim yoktu benim. Arabayı itme gibi. G'ye basıp arabayı çalıştırıyoruz abi. Oh yeah. İşte bu. Bundan sonra trafik benden korksun. Kaslı, seksi ve arabası olan bir erkeğim ben. Gideceğim şimdi inşaat, orada biraz para kazanacağım arkadaşlar. Çünkü parasız erkeğe kadın yok. Yani artık çünkü kadınları parayla satın alacağız gibi biraz. Çünkü bizim bu tipimize bakarlar da burada çok kezban olduğu için tipimizin kalitesini fark etmeyebilirler. Oğlum ne güzel araba sürüyorum lan. Araba da güzel he. Harbi diyorum araba da güzel. İnşaata sokayım mı arabayı? Arabayı şuraya park ediyorum ben komutanım dur. Komutan hop arabayı kapat. Arabadan in hocam. Selamun aleyküm. Merhaba patronum, sen benim patronum musun? Senin o dilini yalayayım. <laughs> Abi ben niye adamı yaladım ya? Patron iletişime geçelim. İş basit. İnşaata çıkan görevleri tamamla. Görev başına 10 dolara. İşe başla abi, tam sıkıntı yok. 10 dolar demek büyük ihtimalle her dolara bir kadın alırsak 10 tane kadın. Güzel matematik. Ne yapacağız şimdi burada? Geldik işimize. Tamam, ne yapacağız burada şimdi? E tuşuna basılı tut. Tamam. Basıyorum. Ha böyle salak salak görevler anladım. 5 dolarımız vardı, 15 dolarımız olacak şimdi. Gidiyoruz adamın yanına tekrardan. Nasıl çıkacağım burada? Ağzına sıçayım ya. Koş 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 koş. Patronum ver. Patronum. Patronum. Muah! Paramı ver benim. Param ver. Verdi mi? Verdi. Tamam, bir daha iş ver bana. Çalışmaya devam et. Tabii ki çalışacağım patronum. Götünüzü yerim. Götünüzdeki boku yesinler. Ben yemem, yesinler. Bok da yemeyelim abi. 10 dolar kazanacağız diye bok da yenmez ya. Götündeki boku yesinler. Abi ne yapıyorsun amına koyayım? Taşa niye çekiç vuruyorsun? Kıracaksın ya. Gerizekalı. Tinder'ı açalım. Kaydol abi. Ne kadar gitti? 15 dolar Tinder'a mı verdi karıyı almak için yani? Eşleş. Dur bu ne? Finansal boost, kişilik. Abi kişilik mişilik bizde hiçbir şey yok. Fotoğraf çekelim ama. Az siktir lan. Dur fotoğrafımızı şöyle güzel ayarlamamız lazım. Arabayı dur, burada değil, burada değil, burada değil. Kapat abi Tinder'ı. Eşleş tamam. Sen eşleştin. Kim abi ama göreyim kimle eşleştiğimi göreyim ben. Görmediğim kişiyle kabul edemem ki. Neyse kabul et. Kabul et kim? Jes 31. Selam merhaba. Bugün buluşalım değil mi hemen? Bence merhaba nasılsınla devam edelim biraz. Bugün buluşalım biraz erken olabilir yani. Hemen çakışa getirmeyelim konuyu. Önce nezih bir sohbet. Neler yapmaktan hoşlanırsın? Yüz yüze konuşalım daha iyi. Bence biraz daha mesajla devam etmeliyiz. Hemen hemen konu sekse gelmesin abi. Böyle şeyleri yüz yüze konuşalım. İşte bu. Kızdan adım bekliyordum ben. İşte bu abi. Tamam hadi. Adres ver bana. Adres ver bebeğim. Tamam karıyı çözdük abi. Karıyı çözdük de biraz garip bir laf oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, oyun olduğu için böyle. Normalde kibar bir beyefendiyim. Patronu ezmeyeyim seni. Siktir git arkamdan yarrak kafalı ya. Ezilecek amına koyayım orada. <laughs> Normalde kibar biriyim ama biliyorsunuz arkadaşlar inşaatta çalıştığım için biraz gerginim. Ama kadının yanına gitmeden şurada bir manzara gördüm. Arabayı şuraya çekip şurada bir fotoğraf çekmem lazım Tinder'a arkadaşlar. Tinder'a şurada bir fotoğraf çekmem lazım. İn arabadan. Telefonu aç abi. Ver telefonumu.
Abi sıçacağım, kadının yanına gidemeden telefonumu kullanamıyorum. Bu kadın hayırdır ya. Ben bir kadınla konuşurken birkaç daha kadınla konuşamayacaksam sıçayım böyle oyuna ya. Bir de 30 dolarla biz ne yapacağız ki kadının yanına gidiyoruz? Fakiriz biz de abi. 30 dolar biraz az değil mi ya? Geldik. Evet, solda bir barakhanede kalıyor. Senin kalacağın yere sıçayım abi ya. Hadi biz fakiriz. Niye buluşacağımız kişileri de fakir seçiyoruz ki? Ya da ora bizim evimiz olabilir mi? Abi bura bizim evimiz. Yok lan, bizim evimiz değil. Bura bizim evimizden daha güzel oğlum. Araba çalışsın, bir şey olmaz, zaten bir yarrağa yaramıyor. Selam gerizekalı. Oğlum gerizekalı değil, güzel bir kadın ya. Maşallah, hepsi sizin mi hanımefendi? Merhaba merhaba. Sonunda gele arabam kötü diye beni mi zorbalıyorsun göt? Seni biraz beklettim mi diye söyledim. Necat seni biraz beklettim mi dedi. Çok yavaş geldin, kıyafetlerin çok iyi durmuyor. Abi niye beni zorbalıyorsun? Bunlara gerçekten sorun mu senin için? Aa ayıp ya. Herkesin beklentisi farklıdır. Senin de göt göbek ortada maşallah. Buluşacağım insan biraz parası olması lazım. Gördüğüm kadarıyla sende hiç yok. Boş ver bunları canım, gel dolaşalım. Gel dolaşalım bence de. Bunları kafaya takmaya gerek yok. Siktir git mi? Aa, al şu 200 doları kendine iyi. Amına koyayım, karıdan reddedik. Ama arkadaşlar her şey olumlu bakmalıyız. Gerizekalı 200 dolar verdi. Mal. Zaten tipin de hiç güzel değildi. Bir tek kocaman şeylerim vardı. Ben gidiyorum o yüzden. Böyle tipsiz bir manitayla buluşmam. Ya git memeni kapat öyle gel, tamam mı? Gerizekalı seni. Tüm şoparlar bunu götünü kaldırmış. Bana geliyor sarıyor ya. Araba kaldı burada. Sıçın böyle arabaya. Kadın haklı amına koyayım ya. Vallahi kadın haklı. Arabayı itiyoruz, şuna bak ya. <laughs> Hayır, araba o kadar hafif ki itebiliyoruz. Ben gidiyorum. Zengin olduğumda yüzüne bile bakmayacağım senin şopar kadın. Gidiyorum ve gelmeyeceğim bir daha. Sen de date'e çıkmayacağım. Pislik, orada tek başına dur ve dayılar gelsin, sen onunla da takıl. Neyse arkadaşlar, her şeye olumlu bakmak lazım. Yani geri zekalı bize para verdi. Yani 200 dolar paramız oldu. Ben diyordum zaten paramız yok, bizim neyimize manita diyordum. Şimdi paramız var. Ondan aldığımız parayla diğer manitaları etkileyeceğiz. Bu taktik işte arkadaşlar. Bilerek yanına kötü gittim. Bilerek kötü arabamla gittim. Gold Digger'ları eleme taktiği bu. Herkes bilmez. Arabada maşallah 10 saate gidiyor ya. Geldik şehre indik. Köyden indik şehre, yemin ediyorum. Bakalım burada manita bulur muyuz? Ayaküstü birini bulsak burada etkilesek çok güzel olmaz mı? Arabamızı şöyle park edelim. Oo, manitalar koşuyor burada. Ama bir dakika, arabayı güzel park edelim ki abi arabamız güzel dursun. Şöyle getiriyoruz arabayı, tamam mı? Şuradan şuraya giriyoruz. Buraya park edebilir miyiz? Ya gerçekte edebiliyorum. Buraya niye edemiyorum? Dur şöyle şöyle. He. Tamam, manitalar bu parktan etkilenir bence. Ben böyle bir park eden görsem etkilenirim. Baksana abi. Ha siktir ya. Ama arabayı kapatalım. Çok benzin yemesin. Çünkü paramız yok abi. Cidden yok. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bu ne? Burger kafalı. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir tişört? Kafanın niye hamburger var? Hamburger mi bilmiyorum. Geldik bakalım, kendimize güzel şeyler alacağız şimdi arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Buradan alıyoruz herhalde. Alışveriş. Bence güzel bir üstümüz var bu arada. Gayet de seksi bir adam yaptık ama götü kalkık bir kadın olduğu için bizi beğenmedi. Buradan ne yapalım? Bu tarz bir kaban değil bu, ne? Polo, kazak. Kazak mı giysek? Bu tarz bir kazak giysek herhalde biraz daha iyi olabilir gibi. Ama ağzına sıçayım kadın ya. Verdiğim para hiçbir şey yaramıyor ki. İnşaata gideceğiz mecburen. Şunu alalım abi. Aynen öyle. Bunu alalım. Satın al. Tamam, bunu aldım. Bunu aldım.
Bir gözlük bakalım. Gözlükler ne kadar? Bence gözlükler farklı pahalıdır ya. Neyse gözlük almayacağım. Sonra arkadaşlar gözlük. Her şeyi bir anda yapamayız. Tinder'ı açalım ve yeni manitalar bulalım arkadaşlar. Tinder'ı açıyorum. Ama Tinder'ı açarken kendime fotoğraf çekeceğim bu sefer. Çünkü manitalar ne olduğumu görsün, anlıyor musun? Ya boş yere gitmeyelim. Çek, paylaş. İşte bu. Bir tane daha çek. Bu sefer de şu açıdan böyle Tony Stark bıyığım ve mavi gözlerim gözüksün, anlıyor musun? Şimdi gidiyorum arkadaşlar, yeni manitaları ekliyorum. Gir abi. Eşleş. Evet, yeni manita buldum. Kabul et tabii ki. Manita kabul edilmez mi? Mary, ne haber Mary? Dikkat, konuya giriyorum. Acilen sana verdiğim adrese gel, seni bekliyorum. Bu bizim kaderimiz. Tamam, hemen geliyorum. Tabii ki arkadaşlar, kızlarla ertelemeyin. Kız gelmeni istiyorsa koşacaksın. Yapacak bir şey yok. Çünkü amacımız bu değil mi zaten erkekler olarak? Pislik erkekler sizi. İşimiz gücümüz pompa. Hadi gidiyoruz. <laughs> Tabii ki oyunda böyle arkadaşlar. Gerçekte bu tarz şeyleri bu kadar hızlı yapmamalıyız. Karşılıklı birbirimizi tanıyıp sevgi, sadakat ve güvenle öpüşmeliyiz. Abi bu da bizi kabul etmeyecek. Yok lan, lüks değilmiş. Kapıdan mı alacağız bunu? Selam aşkım. Aşkım senin tipini sikeyim, bu ne ya? Ya dur, arabayı kenara çekelim. Adamlar geçsin. Adamlar geçsin. Şu şopar için yolu tıkamaya gerek yok. Kanka geç sen de. Arabayı daha nasıl iteyim? Geçsene gerizekalı. Abi bu ne Allah için ya? Şirek gibi kadın amına. Bu ne ya? Tipe bak ya. Sen misin yani? Gerçekten bu mu kaderimiz? Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu seks sektörüne girmemiz için bu kadınla level atlamamız lazım. Gelmeni bekliyordum. Ben seni beklemiyordum, emin ol. Gelmeme gibi bir şansım var deyip biraz flört edelim. Biraz flört edelim. Tabii ki yok. Evet, sert ve dominant bir kadın. Yapacak bir şey yok. Geldim o kadar. <laughs> Oğlum biz niye bu kadar sert konuşuyoruz? Gidelim bir şeyler yiyelim, sonra konuşmam gereken bir şey var. Ya param yok, ne yiyeceğiz? 30 dolarım var. Hesabı kadın öder abi. Ben ödemem bu arada, haberin olsun he. Baksana amına koyayım, bu beni bile yer ya. Ayaklara bak, 50 numara. Bu, oğlum çok korkunç ya bu. Bu beni bile yer he. Vallahi bu beni yer he. Öküz karı. Şehrin en ucuz restoran nerede abi? Seni oraya götüreyim. Yani bok ya. Bir başımıza yani bir yemek gelmişti 30 dolar. Göt herif. Göt kadın herif ne ya? Hayır ben bunun için mi 300-300 geldim, kaza yaptım. 9000 radar cezası yedim. Sen miydin yani ya? Baksana eli götü mantar olmuş. Mantar tutmuş her tarafı ya. O kadar ağırsın ki araba çıkmıyor. Obez kadın seni ya. Çıkamıyoruz. Bayırdan çıkamıyoruz. Götün kocaman ya. Allah Allah ya. Obez ya. Ya ben bu kadınla şehire gelmeye utanıyorum ya. Ya burada ne güzel kadınlar koşu yapıyor. Biz geldik geri zekalı öküz gibi karıyla yemeğe geldik ya. Hayır o kadar 200 dolara kazak aldım. 200 dolara kazak almak ne demek ya? 10 bin liraya kazak aldım. Senin işin mi ya? Arabayı kapatacağım. Değmezsin sen o kadar masrafa. Gel geri zekalı. Baksana yürüyüşe bak. Allah'ım vallahi korkuyorum ya. Bu nasıl bir ayak ya? Ayağı bana soksa ölürüm ya. Ya bunu gönderemiyor muyum?
Ya neyse gel artık, bir kere başımıza bela ettik bunu yarrak gibi ya. Selamun aleyküm. Bu ne oğlum, rapçiye benziyor. Bu bir tane rapçi vardı yabancı. Snoop Dogg'a benziyorsun. Gel hadi otur otur. Allah'ın belası otur. Ne yapıyorsun? Hayatın nasıl gidiyor? Hayatın nasıl gidiyor?
Ne yapayım? Yiyorum, içiyorum, sıçıyorum. Senin gibi haberlerle buluşuyorum.
Çok iyi, çok iyi. Hadi konuşalım. Bunun için mi geldik? Garson çağır bakalım. Garson çağır. Selamünaleyküm abi. Lütfen bak el işareti yapıyorum. Beni kurtar. Siparişi diğer kişi versin bakayım. Bu mu yani amına koyayım? Bu ne? Böğürtlen. Bal mı kahve mi bu? Tamam hadi konuşmaya devam. Tam istediğim gibi. Tabii istersin fukara yani. Vejetaryen olduğum için dikkat ederek sipariş verdim. İyi ya, keşke ben sipariş versem. Ters diyorum senin lan. Göt. Verebilirdin ama karşındakinin tercihe dikkat etmen lazım. Neyse geçelim artık bu konuları. Nereye geçiyoruz? Pompaya mı? Hangi hobilere ilgileniyorsun mesela? Tabii ki seksi bir erkek olmak için arkadaşlar dansla ilgilenmemiz lazım. Ben günlük hayatımda günde 2 saat dans eğitimi alırım. Yani oyunda. Gerçekte böyle bir şey yapmadığımı siz biliyorsunuz. Günde 2 saat video çekiyorum ben. İnsanı yoran şeyleri sevmiyorum. Seninle ilgilenip hobiler hakkında konuşmak istemem ama hevesim gitti. Kendinden biraz bahset o zaman. Umurumda değil demeyeyim. Çünkü o kadar para harcadık ve bunda bir şeyler yaşamamız lazım. Temiz bir insanımdır. Nasıl temiz insansın sen ya? Nasıl temiz insansın ya? Aa, kıyafetine, arabasına, hatta evindeki eşyasına bile dikkat. Senin evin mi var amına? Evim sanat müzesi gibidir. Her şey mükemmel. Evet bence de mükemmel abi. Bunu biz söyleyelim. Eve attıktan sonra zaten hiçbir sorun <laughs> kalmayabilir. Hiç inandırıcı gelmedi. Bunu diyen sen misin? Mantarlı köpek. 120 dolar para geldi. Ödemeyi ben yaparım. Sen al şurayı. Abi sıçarım ha. Herkes beni tersliyor ya. Şu Şirek bile bana 50 dolar para üstü verdi ya. Ya siktir git, koşarak git. Abi görüyor değil mi bu amına koyayım. Karıları görüyor değil mi? Obez Şirek karılar bile beni tersliyor ya. Dostum nerede obez onları bulmuşsun. Yani hayatına daha iyi tercihler yapıp bunları siktir etmelisin. Bence sen de git buradan. Çünkü fakirsin ve senin gibi fakir restoranımda istemiyorum. Ya senin de ağzına sıçayım. Böyle işletmenin de ağzına sıçayım. Bu ne ya? Anime karakteri koymuşsun zaten, tamam mı? Yani bu işletmeye daha sonra geldiğimde zengin bir Porsche alıp Porsche ile geleceğim. Ve senin de yüzüne bakmayacağım. Şu çakma chain kolyeni de lütfen çöpe at, yakışmamış. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Siktirin gidin lan. Amına kodum şehri. Ben gideceğim, para kazanacağım. Daha çok para kazanmam lazım. Geldik mobilya mağazasına geldik. Gelen geçen bizi sikiyor, anlamadım ki ya. Koltuk alalım. Koltukta yatarız, takılırız, pompa mompa. Eve eşya bunları almayalım abi, saçma olur. Yatak ne kadar yatak? Yatak sağlam olsun. Yatak bizim için önemli. Abi 100 dolar da olmaz ki ya. Karizma mı artıyor eve bir şeyler alınca? <laughs> Ya karizmaya sıçayım ya. Eve alışveriş yapmak. Şunu al bakayım. 50 dolara bunu aldık. 30 dolara bir şey var mı abi? Tablo, mablo bir şey. Kalsın 30 dolar. Bizi sikerler yolda falan, zar zor kendimizi kurtarırız 30 dolara ya. Boş ver abi. Teyze nereye koşuyorsun ya? Evet mobilyamız burada. Al abi. Ver. Ver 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 ver.
Abi benim yatağım bura mı şimdi? Pompa odam da. Dur bura nere? Burada duş aldığım yer harbi evde yarrak gibi ama ya. Buraya da gelmesinler abi. Hayır hayır ver ev, buraya koyulmaz. Buraya koyulmaz oğlum. Koltuğu şöyle koyalım. Ya da dışarı koyabiliyor muyuz koltuğu ya? Dışarıda daha iyi, ev göt kadar çünkü abi. Ya da şöyle mi koysak? Girişte dinlenme seansı falan böyle. Buraya koyalım. Girişte müşteriler <laughs> dinlensin abi. Tamam 10 numara. 10 numara. Uyuyalım uyuyalım. Sıçalım böyle hayatın amına. Yat kalk uyu. Azar işit. Şişe gitmeye çalış. Yapma. Yapama. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. İki tane kadından siktir edelim. Hadi birincisi güzeldi. Gerçekten güzeldi yani. Birincisi beni istememekte haklıydı. İkincisi Shrek gibi karı ya. Ya Shrek bile beni istemiyorsa abi burada bir sorun vardır. Ve o sorunu ben yavaş yavaş görüyorum. Bir şey diyeceğim. Arabayı kapatayım. Benim çok param yok. Benzin ödeyemem. Araba nereye gidiyorsun? Dur amına koyayım. Araba kayıyor kendi kendine. Haklılar abi. Bana siktir çekmekte haklılar ama para verip hakaret etmek farklı bir boyut. Özellikle o çirkin karının ben titizim demesi kadar hayat saçma. Sen nasıl titizsin abi? Tipine de mi bakmıyorsun? Orangutan ya. Maymun artı. Şerefsiz, kahpe, pislik. Şu tablo niye yerde? Şu tabloyu koyamıyor muyuz havaya? Şu tabloyu da alalım abi ya. Şu tabloyu al al al. Vallahi ya bari şu güzel olsun. Oh yeah. Dur evin girişine koyabiliyor muyum? Şuraya koyabiliyor muyum? Şuraya koysan çok havalı durur. Çok havalı durur. Koyamıyorum herhalde. Şuraya koyalım. Tamam. Yapacak bir şey yok. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bu serinin devamı gelecek. Ben çok eğlendim ama siktir yemeseydik daha zevkli olacaktı. Büyük ihtimalle diğer bölümde paramızı toplar ve manita yapmış oluruz. Kendinize iyi bakın. Daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.